Evet, gönül dostları, bir iş adamı bir iş adamını gördüğü zaman mutlaka selam verir. Evet, çok değerli bir dostum var. Yıllardır tanıdığım. Türkiye'nin de tanıdığı bir markanın sahibi. Ağzımızın tadı Asif Künefelerinin sahibi Mustafa Bey ile beraberiz. Mustafa Bey'e ben gurbette yaşayan milyonlarca gurbetçi adına teşekkür ediyorum. Diyeceksiniz ki niye? Kameramanın gösterdiği yerde görüyorsunuz. Şu anda 10.000 metrekare kapalı bir alanda Türkiye'nin tadını, Asi künefelerini Boğaz yanımızda Fuat Oktay OSB'sinde hayata geçirdi. Evet, kurdeleyi açmak için çok az bir süre kaldı. Çok hummalı bir çalışma var. Değerli dostumu kutluyorum. Yozgat'ı tercih ettiği için. Bu bir örnek. Demek ki Yozgat'a yatırım yapılabilirmiş. Sadece Yozgat'a yatırım yapmaz. Evet, biz imkan sunarsak, evet, dışarıdan yatırımcılarımızdan geleceğine ben bir iş adamı olarak inanıyorum. Bu işe vesile olan Boğazlıyan Belediye Başkanımız Gökhan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bir iş adamı, tüccar zihniyetiyle insanlarımızı buraya getirdi. Bugün Fuat Oktay OSB'de yer yok. Yeni yerler tahsis ediyorlar. Evet, Mustafa Bey'i ben tekrardan canı gönülden kutluyorum. Yozgat'a güzel bir eser yaptı. Çok da kişiye istihdam sağlayacak. Evet, değerli dostum.
Evet Kazım Başkanım, öncelikle hoş geldiniz, şeref verdiniz. Biz de sizin ziyaretinizden, övgü dolu sözlerinizden çok memnun kaldık. Yozgat halkının, Yozgat insanının zaten bu tarz bir motivesi, desteği, samimiyeti ve sahiplenmesi bizim buraya gelişimizdeki diyebilirim ki en önemli sebeplerden biri. 10 ay gibi kısa bir sürede bu inşaatı yaptık. Çok hızlı bir şekilde girmeye, üretime başlamaya çalışıyoruz. Tabii dediğim gibi bölge halkının, belediye başkanımızın, üst düzey büyüklerimizin desteği ve samimiyeti, bize sağladıkları güven çok önemli. Ben bu projeyi başta düşündüğümde, Gökhan Başkan bana söylediğinde inanın tereddüt ettim. Hani Yozgat ne alaka, ne yapacağız, nasıl yapacağız, nasıl olacak bu iş falan dedim. Tabii masaya yatırdık. Baktık ki mali teknik açıdan birçok parametremiz olumlu, pozitifti. Psikolojik olarak biraz kabullenme sürecim oldu. Ya işte İstanbul'dayız, Hatay firmasıyız, nasıl yapacağız, Yozgat ne alaka derken işte burada sizin gibi değerli dostlarımız, büyüklerimiz devreye girdi.
Yani şu an üretime başlamadım. Kısa zamanda başlayacağım. Ama bu yatırımı bu topraklarda yaptığım için hakikaten çok mutluyum. Doğru bir hamlede bulunduğumu düşünüyorum. İnşallah çok daha güzel olacağını ümit ediyorum.
Değerli kardeşim, Allah razı olsun. Yozgat adına bir kez daha teşekkür ediyorum.
Cümlemizden.
Peki burada Yozgat ekonomisine, Yozgat insanımıza ne katkı sağlayacak? Onları da öğrenirsek sevinirim.
Tabii şimdi ilk olarak bölgeden bir 20 ton sütle başlayacağız. Bu ben umuyorum ki bir yıl gibi kısa bir sürede 40-50 tonlara çıkacaktır günlük süt tüketimimiz. Günlük ortalama 2 ton, 2,5 ton un tüketeceğiz. Yine bunu bölge topraklarından, bölge mahsulünden kullanacağız. Yanı başımızda şeker fabrikası var. Şekerimizi de buradan kullanacağız. Buradaki çiftçilerimizin ektiği pancarı kullanacağız. Ham madde olarak iyi bir noktadayız. Boğazlıyan yani Yozgat hayvansal ürün olarak, tarımsal ürün olarak doğru bir ham madde noktası. Bizim işimizi de açıkçası uygundu. Bir de biz %90 bayan çalıştıracağız. Bayan personelimiz olacak. O noktada da ciddi talep var. Şu an belediyede başvurular 1000'i geçmiş durumda.
Maşallah, maşallah.
Yani personel noktasında da burada sıkıntı yaşamayacağımız aşikar. Yani şunu söylemek isterim. Teknik şartlarınız uyuyorsa bölgede iş yapabilmek çok daha pratik ve çok daha katma değerli olacaktır. Çünkü çalışan noktasında olanak var. Ham madde noktasında olanak var. Bir de hani büyük şehrin engamesinden daha rahat bir, stabil bir ortamda üretim yapmak daha bir keyifli geliyor bana. Yine pazarınızı tabii arayacaksınız. Tavsiye ederim. Yani burası güzel bir nokta.
Çok güzel bir konuya değindiniz. Buradan Yozgat'ı bilmeyen sanayicilerimize ne önerirsiniz? Buradaki imkanları, buradaki şartları, şimdi sizi gördü bir Hataylı yatırımcı olarak İstanbul'da üretim yapan ve Türkiye pazarına sahip olan bir firmanın Yozgat'ı tercih etmesini diğer yatırımcılara nasıl önerirsiniz?
Bölgenin tabii öncelikle bu bölge güvenli bir nokta. Türkiye'nin orta noktası. Güvenli bir nokta. Ve burası OSB. OSB'nin teşviklerinden faydalanıyorsunuz. Yozgat 5. bölge OSB olmasından nokta 6. bölgeye giriyor. Ciddi teşvikler, destekler var.
Eğer teknik üretim olarak Yozgat'ta olmak sıkıntı değilse, yani mesela bir limana ya da farklı bir nakliye maliyeti oluşturacak ham maddeye ihtiyacınız yoksa bence çok güzel bir nokta. Kesinlikle yatırım yapılması gereken bir nokta. Bakir bir nokta. Burada hem dediğim gibi işçi noktasında da sıkıntı yaşamayacaklardır. Çalışan noktasında da. Belki kalifiye eleman noktasında sıkıntılar olabilir ama o da bir eğitimle, yetiştirmeyle, ön hazırlıkla onlar da aşılabilir. Bölgede de zaten mesleki eğitim kurumlar artıyor. Teknik eğitimler artıyor. Zamanla bunlar da çözülecektir. Kesinlikle tavsiye ederim. Yozgat yatırım için çok iyi bir nokta.
Evet, duydunuz değerli dostlar. Yozgat'a bekliyoruz. Evet, Hataylı bir yatırımcımız Yozgat'a geldi. Tabii Gökhan Başkanımız, belediye başkanımız sahip çıkıyor. Yaptığımız röportajda duydunuz. Hiçbir olumsuzluktan bahsetmedi. Hep artılardan bahsetti. Evet, biz bütün yatırımcıları kardeşimiz, kendi yaptığımız bir yatırım gibi, yatırımcı gibi burada göreceğiz. Buraya bekliyoruz inşallah. Bütün devlet üst kademesiyle, yerel yöneticileri, halkıyla biz yatırımcıları buraya bekliyoruz.
Eyvallah. İnşallah.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Değerli dostum, çok sağ olasın.
Hoş geldin. Sağ olun.
Sağ ol, var olasın inşallah.
Allah razı olsun. Amin cümlemiz inşallah.